Hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız.
Aslında Brawl Stars oynamayacağız. Bir sürprizimiz var.
Biz bu videoyu aslında bir sürpriz için başlattık ve Brawl Stars oynamaya karar verdik.
Ama bence oynamayalım diyorum.
Sonunda size sürprizi göstereceğiz. O zaman 5 maç falan girelim. Sonra sürprizi gösteririz. O zaman maçlara geçelim.
Dur. O zaman bir geçiş gelmesin mi?
Gelsin.
Şöyle gel bakalım.
Ablamızdan çok güzel bir geçiş.
Evet. Şimdi başlayacağız. Ama onun için kamerayı ayarlamam gerekiyor. Okey. Şöyle göster bakalım kameraya.
Uhu.
Hesabımız bu ama size arkadaş ekleyeceğimiz hesabımız var benim.
Evet, hesabımız bu.
Benim var. Demir'ini de açacağız. Açmak istiyorum ben. Yani Demir izin verirse. Evet, çek bakalım.
Benim de şu an kamera çektiğimiz telefonda iyi bir şeyim var.
Şimdi o zaman ID'yi verelim.
Evet. Bir ID'mizi verelim yani. Oyuncu ID'mizi verelim.
Öbür hesabın ID'sini vermek istiyorum.
Oradan bakılmıyor. Ha, öbür hesabın.
Öbür hesabıma gireceğim.
Hemen öbür hesabımıza giriş yapıyoruz. Hemen gösterelim size de. Evet, girdik.
Şöyle.
Buradan sizi buraya
Kulübe gelmeyin ama lütfen.
kulübe gelirseniz yakarız sizi.
Aslında hayır.
1v1'de işinizi bitiririz.
Kuzenlerimle kurduğum bir kulübüm. O yüzden gelmeyin yani mantık olarak. Gelmeyin yani. Gayet mantıklı bir şey söylediğimi düşünüyorum.
Evet, o zaman öbür hesaba geçip maçlara başlayalım.
Bu hesapta kupam çok az çünkü yeni.
Çok az. Arkadaşlar, eğer çok fazla kupalı birini arıyorsanız ablam yerine beni tercih edebilirsiniz.
Çünkü öbür hesabıma
Benim tam 17.000 kupam var.
evet. Ama benim öbür hesabım
9.000.
9215. Şimdi.
Ben o sırada Neymar olmaya çalışıyorum ben.
Manyak. Bu kim?
Mila. Belki de şarjın bitti. Ya da biz bittik. Hadi oyuna geçelim o zaman.
Evet, o zaman şimdi oyuna
Hadi seni bekliyoruz abla. Geçelim.
geçeceğiz ama önemli bir şey yapmam gerekiyor. Tabii ki de bir geçiş. Ne beklerdiniz? 3, 2'ye 1. Evet.
Hesabımızı açtık ve maça da girdik.
Başladık. Al bakalım.
Hemen. Tamam, şöyle ben göstereyim.
Sen oyna.
Ben böyle de oynarım. Ben böyle de oynarım. Sorun yok abi. Benim için görebilmeniz yeterli. Şöyle. Keşke Colt almasaydık ama ben Colt'ta iyi oynayamıyorum.
Evet, yapacak bir şeyimiz yok. Öyle kaldı. Demir sen rahatına göre yap.
Tamam, şöyle yaptım o zaman.
Ben gösterebiliyorum çünkü.
Ben şarjım bitti.
Şöyle.
Ya da biz bittik. Ana geberdik.
Öldük.
Evet.
Maalesef.
Bir maç daha girelim o zaman.
O zaman şimdi bir maç daha girelim.
Şimdi
Ben şöyle koyayım. Koyamayayım. Koydum. Evet.
ya da biz bittik. Keşke koltuğu almasaydık ya.
Ben çıkış diyorum.
Koltuğu almasaydık ben herkese tak tak gebertirdim.
Ve bir karakter seçeyim şuradan. Demir bana dur de. Bekle. Dur. En yukarı geçelim.
Tamam gözümü kapattım ben görmüyorum.
Kapat. Ay tamam neyse. Dur de bana.
Dur.
Koltuğun üzerine geldi.
Ya nasıl ya?
Evet bak. Neyse. Tamam. Tekrar yapıyoruz.
Ya da biz bittik.
3, 2, 1 kapat. Başla.
Git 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 git. Devam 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 devam. Dur.
Penny.
Kötü kötü şey yapmışım.
Penny geldi ama
Kötü yapmışım. Kötü seçmişim.
ben oynayacağım. 9 seviye yaptım.
Benimki ya da. <laughs> Ne kadar noobum.
Şimdi oynamaya başlıyorum.
Wow!
Şimdi sıkalım.
Ay ay ay. Geçiş burası ablamız. Yine geçiş yapacak galiba.
Şimdi size ufak bir geçiş yapacağım.
Of biliyordum ya. Bıktım şu geçişlerden. Bir videoda 35 tane geçiş yaptık.
Evet, başladım. Tut bakalım.
Tutalım hemen.
Babe.
Baby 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 baby.
Gözüküyor mu? Evet.
Ben göremiyorum Allah şu an.
Gözüküyor, yeter ki hareket ettirme.
Penny biraz kötü bir şey oldu. Karakter oldu hesaplaşmaya göre.
Ama benim için sorun yok.
Kaybettik gibi. Hemen ilkten kaybettik gibi derken ilk kilimizi aldık.
Evet.
Çok iyi, ilk kilimizi aldık.
Attım ben emojimi. Şuradaki yükü almak istiyorum.
Emoji atmak benim Brawl Stars'ta en sevdiğim şeylerdendir.
Benim en nefret ettiğim şeylere yakın ama yani atıyorum arada. Ay dur şunu koyamadım.
Görünüyor mu?
Yes. Hareket ettirmesen bak. Gittikçe yukarı kaldırmak zorunda kalıyorum. Bekle bakacağım şimdi.
Eğer böyle rahatına geliyorsa biraz aşağı indireyim.
Olur. Şöyle bakıyorum ve gözüküyor.
Tamam, şu an ablamız. Oy ablamız. O. Ablamız dördüncü kilini alıyor.
Aldım.
Bizim Taret de oradan bombalıyor.
Şimdi
Abla oraya atma, oraya atma.
onu buraya koyuyorum.
O zaman kırır.
Kırır mı? Kırarsa kırsın arkadaş. Kırarsa kırsın arkadaş.
Al sana bombe.
Kahrol düşman. Al sana bombe değilmiş. Al bana bombeymiş.
Gebereceğiz.
Hemen öfkemizi atıyoruz ve oynamaya devam ediyoruz. Ve kendini çalılığa attı ve ben de kötü emojimi attım.
Evet, o zaman sıra bana geçiyor. Wow, 20 kupa kazandın abla bir maçtan.
O 20 kupa.
Hani 5 kill aldın ya. 5'te 2 2 20 ediyor.
Şöyle göstereyim.
Ay 10 ediyor. 20 kupa.
Daha sonra diyelim.
Oo, efsanevi çıktı arkadaşlar.
O efsanevi, evet.
Efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı. Dur dur.
Ve basıyorum. Bastım.
3, 2, 1 bastık. Ne çıkıyor? Henke kostüm çıkıyor. Karakter çıktı zaten.
Hank çok kullandığım bir karakter değil. Zaten yeni çıkarmıştım.
Arkadaşlar 62 karakterleri olanlar aşağı yorumlara ben buradayım yazsın.
Al bakalım. Bekle.
Evet. O zaman oyun sırası bende.
Sıkmam gerekiyor biraz daha. Bir dakika.
Hemen tabii ki de toksikleşmiş karakterimi seçeyim.
Toksikleşmiş karakterimiz kesinlikle tabii ki.
Edgar. Çok yamansız ama inceden ince.
Şimdi ben ufak bir geçişle yine gösteriyorum.
Evet. Buna pek yapamadık.
Başlıyoruz maça.
Evet. Ben böyle rahatım. Sen böyle çekebiliyor musun? <laughs>
Şu an gözükmediğini bilmiyorum. O yüzden bakıyorum. Şöyle getirdim.
Şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle.
Tamam, gözüküyor.
Ya sırf görev var diye Jessie'yi almıştım.
Evet, yenildik.
İlkten kaybettim ya. Ben bir daha oynayacağım.
Oynamayacaksın, ver bana.
Oynayacağım.
Görevi ben tamamlarım, ver.
Oynayacağım, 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 oynayacağım.
Hayır, hayır.
Oynayacağım, oynayacağım. Tamam, neyse.
Başlattım. Şöyle göstereyim. Tamamdır. Şöyle gelelim. Böyle oynayacağım.
Nereye vuruyor? Emegara. Emegara Brawl Stars hali.
Aa, tren geçiyor. Ben onu fark etmedim.
Emek hara. O şöyle sık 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 sak zik zok zik zak zik zok.
Ay.
Sen kutuya vurma abla. Oraya gelince vurursun, yükü alır.
Evet, aldım kilimizi.
Ya bak bir şey değil mi? Sen çok iyi oynuyorsun ya. Ben bok gibi oynuyorum.
Eyvallah.
Ben çok kötü oynuyorum.
Yani koçum ne bileyim.
Dun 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 dun.
Vuramazsın bana ya koltuğum. Çok bekle. Nereye saklandı o pislik?
Bence Jesse bir destansı destansı falan olur.
Venom Kerim kimmiş? Şu an beni İmparator YTB sanıyor olabilirler. Gerçekten.
Neden sanıyor olabilsinler ki?
Ve öldük.
Geberdim.
Maalesef.
Evet, sıra bana gelsin.
Ama en azından Demir'den daha çok dayandım.
Please, please subscribe.
Diyelim.
Please subscribe.
Devam. Ve bakalım kaç kupa.
Şunları atla biraz. Kaç tane birden yapmışsın? 4 tane birden yapmışsın. Çık işte.
Evet.
Şimdi beraber bir sürü...
400. Çıkış izleyin.
Şimdi Brawl Pass'te beraber bir sürü şey açacağız arkadaşlar. 2000 tane geldi.
2005, 2506.
Huhu. 10'a kadar geldik arkadaşlar.
Şimdi onları teker teker açacağız.
5 tane sen, 5 tane ben. Evet, açalım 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 açalım.
Bakalım hediyeleri önce bir. Evet, varmış bayağı.
Mile. Abla sen kazayı mı açıyorsun?
Bilmiyorum hangisini açtığımı.
Evet.
Şöyle tutar mısın Demir telefonu?
La ben açayım ama.
Ya hayır, altına tıklayacağım önce. Evet, aldık altınımızı.
Şimdi starı ben açayım. La ne yaptın ya?
Ender çıktı.
Şimdi kredi alalım. Ali'ye çok az kaldı açmamıza. Gizemli çıktı.
Gizem'den ne çıkıyor? Yine bir kostüm.
Hank'i. Hank. Yine bir Hank'e kostüm çıkıyor. Devam diyelim. Niye bunu? Tamam, 10 elmas geldi.
Tamam, ben de.
Starlar. Ender.
Bomboş bir şeyler çıktı.
Sonra kredi çıktı. Bundan da destansı yolladı. 100 güç puanı ne bekliyorduk ki? Sonra 1000 güç puanı geldi. Başka da bir şey yoktu arkadaşlar. Şimdi bir bakalım savaşçılara.
Evet, ver bakalım.
Sıra bende oğlum.
Şimdi hayır, şimdi ben dur diyeceğim. Yukarı çık.
Oğlum. Çıkıyorum. İnşallah Edgar'da durur. Amin.
Gel.
İnşallah Edgar'da durur. Amin.
Göster bakalım kameraya.
Çık bakayım sen oradan.
Hop.
Belki de şarjın bitti.
Bitti. Ya da bir kapattım gözümü.
Hadi.
Gözüküyor mu? Kapattım.
Evet.
Geç, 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 geç.
Bitti mi?
Yo geç. Ben dur diyeceğim.
Dur. Edgar.
Edgar mı? Yay. Al bakalım. Sende sıra. Sen oynayacaksın.
Ay 1800 daha altın toplarsak şey oluyor ha.
Şunu tekrardan sıkıştıralım.
Edgar'ı 11 hiper şarjda yapabiliyoruz. Evet, ay yanlışlıkla girdim <laughs> ama girdim sonuçta.
Evet, sonuç olarak girdik.
Evet şöyle. Sen de bana yaptığın gibi göstersene, ben de şey yapayım. Koy buraya.
Koyayım hemen.
Görünüyor mu?
Bekle. Aa, görünmüyor, kaldır. Heh, tamam. Gözüküyor şu an.
Ya of, sen yukarıdan çeksene abla, ben oynayamıyorum böyle.
Yukarıdan çekeyim, tamam.
Evet şöyle. Şöyle. Şöyle kazaya atladık. Of. Of. Of.
Yine yenilgi yaşayan bir Demir ile karşılaşıyoruz.
Al. Bu ne? Al.
Şimdi Demircim.
Al. Lan maça girdim. Maça tekrar oyna dedim.
Bip. Niye girdin?
Tekrar oyna dedim.
Tam çık, AFK bırak. Boş ver.
Yok bırakmayayım, bırakmayayım.
Bırak.
Oynayayım ben. Oynayayım.
İyi, tamam oyna.
Ama çekme.
Şimdi arkadaşlar bence sürprizimizi göstereyim diyorum ben. Ben diyorum ama Demir demiyor. Ben diyorum.
Tamam.
Yani bence gösterelim.
Gösteririz.
O zaman ben şimdi ufak bir geçiş yapacağım. 3, 2, 1.
Dur lan yapma. Dur lan oyundayım.
Evet, sürprizimiz geliyor. Gönder bakalım.
Hop, geldi.
Evet, tuttuk sürprizi.
Gördüğünüz gibi LABUBU.
Sürprizimiz kendi yaptığımız bir LABUBU.
Şurada gördüğünüz gibi çeşitleri var. Ama ben şunu çıkmasını <laughs> istiyorum.
<laughs> Ben Secret istiyorum.
Şunu. Secret yok ama. Secret yok.
Evet, bakacağız şimdi. O zaman yine doğalım gibi bir geçiş yapacağım.
Evet, gördüğünüz gibi. Açalım o zaman. Ben şunu istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi şunu istiyorum.
Doğalım gibi bir geçiş. Gel bakalım.
Şu sarı olanı.
Evet, onu istiyor.
Ve sarı olanı istiyorum.
Ver bakalım, ben bir geçiş yapayım. 2, 1. Evet. Şimdi
O zaman aç, ben açacağım, ben açacağım.
Labubu'muzu açıyoruz.
Göster, çekmeyin, çekmeyin.
Eğer hazırsanız.
LABUBU görünmüyor. LABUBU görünmüyor. Yukarıdan çek. Şöyle.
Demir yapma.
La ben görünmüyorum o zaman.
Karışma.
Evet. LABUBU burada.
Şöyle.
Hemen açalım Labubu'muzu.
Labubumuz.
Şurada bir yerde açmak için.
Bekle.
Evet, şuradan.
Bekle. Bekle.
Şöyle yapayım.
Arkadaşlar şurada 3-3 yaptım. Özür dilerim, sığdıramadım.
Sığdıramadım çünkü.
Bir tarafa sığdıramadım. Yani çok özür dilerim. Yapamadım yani. Bantlar vardı. Bantla yapmıştım. O zaman açalım.
Açıyoruz. O zaman tripod'dan çıkarıyoruz. Çıkmıyor. Bekle, çıkarıp geliyorum. Tripod'dan çıkardım, o zaman koyabilirim.
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Gel bakalım. Tut.
Evet, açıyorum. Açıyorum arkadaşlar, açtım.
Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Açtık.
Açtım. Açtım.
Bakalım ne çıkacak.
Evet, dur önce kartı çıkartalım. Kart nerede? Altta o.
Altta.
Bu değil, bu değil.
Alıyorum.
Bu değil. En küçük olan. Heh, aynen o. Evet, kartımız neymiş?
Evet.
Kartımız Sısı çıktı.
Evet.
Evet, Sısı.
Sısı çıktı. Güzel.
Evet, o zaman şimdi bunu açalım. Paketimizi açalım.
Ver. Şimdi ben makas alayım. Evet. Aldım makasımı.
Labubumuz şu an bunun içinde. Bakalım ne çıkıyor.
Labubumuz içinde.
Hemen açalım.
Şöyle size doğru.
Evet, bakalım ne çıkacak.
Video biraz uzun oldu bu arada. Üzgünüz.
Yok, o kadar uzun olmadı. 16 dakika uzun değil Allah. Evet, kesemiyoruz.
Evet, tamamen kesilmedi.
Dur hemen açalım.
O zaman dur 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 dur.
Dur ben çıkartacağım, ben çıkartacağım. Hemen çıkaralım.
Çıkarıyoruz. Hop.
Sısı çıktı.
Sısı karşısında yazıyor ya zaten.
Evet, doğru. Kartında
Evet, bakalım başka bir şey var mı? Bu nedir?
emojiler yazıyor.
Yani anladığım kadarıyla suratını değiştirebiliyoruz. Şöyle göstereyim.
Evet, değiştiremiyoruz ama şey yapabiliyoruz. Böyle güzel bir şey var. Evet. Labubumuz burada. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atın.